Amin.
Tamam
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel alemin ve ya hayran nasirin. Büyük bir tufandan Nuh Aleyhisselam ve inananları kurtardın. İnşallah zamanımızın insanlarını da büyük tufanlardan, zulümlerden kurtulmasını nasip ve müyesser eyle. Şu mübarek günde Adem Aleyhisselam'ın tevbesini kabul eyledin.
Beni de çek.
Tüm müminleri de samimiyetle tevbe ederek tevbelerinin kabul olmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel alemin, şu mübarek günde Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığına şifa ihsan eyledin. Tüm hastalarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin ve ya hayran nasirin. Yusuf Aleyhisselam'ı şu mübarek günde kuyudan ve zindandan kurtardın. Bütün mümin kardeşlerimizi girdaplardan ve haksızlıkla zindanlara düşen kardeşlerimizi de zindanlardan kurtulmasını nasip ve müyesser eyle. Yakup Aleyhisselam'ı evladına kavuşturdun. Evlatlarından ayrı olan bütün kardeşlerimizi evlatlarına kavuşturarak hasretlerinin sona ermesini nasip ve müyesser eyle. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardın. İnşallah bütün mümin kardeşlerimizi de birbirine karşı alan, birbirine karşı tuzak kuran, o tuzaklardan kurtulmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Siyonizmin girdabından, karnından kurtularak D8'leri kurma çabasında olan rahmetli hocamıza da gani gani rahmetler eyle ya Rabbi. İslam alemine birliktelikler nasip ve müyesser eyle. Birbirleriyle dayanışarak ehli küfür üzerinde galip ve muzaffer olmasını nasip ve müyesser eyle. Nuh Aleyhisselam zahirelerini paylaştılar ve bu güzel geleneği başlattılar. Müslümanlara da yiyeceklerini, imkanlarını paylaşarak Gazze'deki kardeşlerimize de sahip çıkarak onlara bu güzel imkanlara ulaştırmalarını nasip ve müyesser eyle. Bu imkanların ulaştırılmasında engel olmaya çalışan Siyonizmin ve işbirlikçilerin önümüzdeki engelleri de kaldırmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Saadet Partimize de inşallah bu güzel gelenekleri devam ettirdiği için çalışmalarında muvaffakiyetler ihsan eyle. Diğer kardeşlerimize afiyetler ihsan eyle. Ve aşure günümüzü mübarek eyle. Kerbela şehitlerimize de gani gani rahmet eyle. Birbirlerini susuz bırakan, birbirlerine karşı tuzak kuran Müslümanlar olmaktan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Siyonizmin uşaklığını yapmaya çalışan İslam aleminin liderlerine de hidayetler nasip ve müyesser eyle. Basiretler Nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Hayran Nasirin. Hepimizi şu mübarek Cuma gününden sonraki Aşure günündeki şu güzellikleri inşallah insanlığa da duyurabilmeyi nasip ve müyesser eyle. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Şu güzellikleri yapmaya çalışan bütün kardeşlerimizin emeklerinin makbul olması için, Milli Görüş Liderimiz Erbakan Hocamıza gani gani rahmet olması için, Yüce Rabbimizin sonsuz rızası için, Allah rızası için El Fatiha.